Haftanın ilk manşet sözü, ışıltılı dünya, şöhret, özgüven ve para kazandırıyor. Fakat tüm bunların karşılığında aldığı şey özgürlüğün oluyor. Hı hı.
Bunu herkes söylüyor. Buna illa ikisinin söylemesine gerek yok.
Evet, yani çok tanındığın zaman tabii ki herkes seni merak ediyor, hayatını merak ediyor. Özgürlük biraz gidebiliyor, doğru. Ayça, Ayşin, Turan mı? Hafsa Nur, Sancak Tutan mı?
Sence?
Hafsa Nur'u çok konuşuyoruz bu zamanlar. Ee, Dilşan bence Hafsa Nur dememiştir. Yani onu bulalım diye Hafsa Nur'u oraya koymamıştır.
Tamam, sen Ayça Ayşin de ben Hafsa Nur diyeyim.
Anlaştık.
Yeter! Yeter! Çıkmasa yarın bu program sondu.
Güzel. <laughs> Saçmalama bak. Güzel. Seni gidi seni.
Seni kadar olmasak da.
Seni küçük küçük. Seni küçük şeytan seni.
Küçük yara.
<laughs> Çok iyi ya. Peki. Ben düştüm yine. Hafsa Nur'muş. Özgürlük gitmiş. Şimdi Kerem Bürsin'e daha da ünlü olacak.
Of, yandık.
Zaten ünlüydü ama çok daha fazla olacak, popüler olacak. O zaman özgürlük özgürlük yok.
Aynen.
Evden çıkamayacaksın zaten.
<laughs> Ya otur evinde.
Demek ki. Ha, yapmasaydın bu işi.
Bir tane
Bize mi sordun?
Güldü güldürü bir karakter var ya. Otur evinde be ya.
Hangisi?
Diyor ya her önünden geçene. Fikri.
Fikri mi?
Ay çok iyi.
Tahmin ediyorum. Bazen şey yapıyorum böyle e, denk düşüyorum ama çok takip etmiyorum.
Denk mi düşüyorsun, maruz mu kalıyorsun?
Etmek lazım.
İkisinden.
Denk düşüyorum, denk.
<laughs> İyi hadi tamam.
Maruz kalmak başka bir şey.
Tamam okey.
Maruz kalmayı biz şöyle kalırdık. Biz çocukken, sen de servisle gider miydin okula?
Ee, benim hep yakındı.
Süper. Serviste Küçük Emrah ve arabesk türevlerine maruz kalırdık biz. Ben hiç unutmam.
Nasıl yani?
Abi servis şoförleri bizim doksanlı seksenli yıllarda hatırlarsın kardeş.
Ha, çalıyorlar.
Sürekli arabesk çalardı. Biz çocuklar böyle giderdik oğlum okula.
Aa, ay. <laughs>
Herhalde yani böyle kampa falan gidiyoruz gibi.
Götür beni gitti.
Yani kötü bir yere gidiyoruz gibi. Tövbe yarabbim.
Belalım benim. Zorla birine aşık oluyorsundur o şarkılarda.
Hayır canım, içimiz gidiyordu ya. Ya düşünsene sekiz on yaşında çocuklar falan. Belalım benim falan bilmem ne. Hayat bize vurdu falan.
Seni hiç etkileme, seni hiç etkilememesi ama.
Böyle gidiyoruz. Yok yok, etkilenen arkada böyle küçülüp kalıyordum abi ben.
Oradan git.
Vallahi billahi o maruz kalma oydu işte.
Evet doğru söylüyorsun.
İstemediğimiz bir şeye maruz kalmaydı o. Evet, Zeynep Bastık da zamanında Ali Biçim'in bayağı bir e, durumuna maruz kalmış diye hemen habere geçiyoruz. Şimdi Zeynep Bastık, Ali Biçim ve Mesut Can Tomay'ın e, Soba isimli programına davetliymiş, konukmuş. Ama <laughs> ben, ben olsam onu etmezdim yani. Ne hale getirmiş programı.
Dolmuş Zeynep.
Yani uzun bir program. Sonunda da ben sordum. Ben sonunu seyretmemiştim Yağmur'a. Dedi ki özür diliyormuş Ali. Bu yaptıklarından, bugüne kadar yaşattıklarından dolayı ama yani Zeynep de enteresan ha. Konuk olduğun yerde.
Şimdi Zeynep diyor ki ben seni arkadaş biliyordum ama Tolga ile boşandıktan sonra sen yok oldun diyor.
Evet. Doğru.
E, Ali Biçim'in de böyle bir sistem, sistem, sistem etmişliği vardı.
Yani öyle diyor.
E, o da diyordu ya ben Demet Özdemir'i aradım aradım. Düğünden sonra açmadı.
Çok güzel yerden girdin. Aferin sana. Ali de Demet'e aynı şeyi söylüyor değil mi?
Evet.
Hani Oğuzhan'dan sonra biz ne oldu? Arıyoruz arıyoruz telefonlara çıkmıyorsun falan. Ali belki Tolga'nın arkadaşıydı. Bunu mu varsayıyoruz?
Yani kendisi de aynısını yapıyormuş. Şimdi orada e, görüşemedik bayağıdır falan diyor. Zeynep diyor ki e, sen Tolga varken, ben Tolga ile evliyken hayatımdan çıkmıyordum. Makarnalar yapıyorduk, onu yapıyorduk, bunu yapıyorduk falan. E sonra sen yok oldun ben Tolga'dan boşandıktan sonra diyor.
Doğru. Ortam çünkü değişti muhtemelen.
Evet.
Ondan dolayı. Şimdi ben hep şöyle düşünüyorum. Herkes için de geçerlidir diye düşünüyorum. E, dostlar var.
Evet.
Arkadaşlar var. Bir de sosyal arkadaşlar var. Yani sosyallik devam ettiği zaman, ortam güzel olduğu zaman aynı çevrenin hani mensupları gibi oluyorsun.
Hı hı.
Ama o ortam bittiği zaman sen başka bir ortama geçiyorsun. Çünkü seni var eden Mesut'un da dediği gibi burada Mesut ne sattı Ali'yi?
Evet. Ben, ben boşuna Mesutçu değilim işte.
<laughs> İnanın ben de çok seviyorum Mesut'u bu arada. Yani çok da gülüyorum adama. Mesut'un da dediği gibi ortam değiştiği zaman Ali yok oluyor. Yeni bir eğlence ortamına devam ediyor.
Ali entertainment ortamları daha çok seviyor.
Olabilir.
Ona böyle gel bir normal kahve içelim de herhalde gitmiyormuş. Mesut'tan onu anladık. <laughs> Yani senin manipülatif bir yanın vardı. Yani sen daha çok manipüle olmayı seviyorsun diyor. Ben öyle anladım. Yani seni böyle e, orada bir m, seni çekebilecek, seni bir yere getir, getirebilecek bir ortam yoksa sen orada yoksun diyor. Ama şöyle bir şey de söylüyor.
Doğru.
Onlarla gönül bağı kurmuyorsun diyor. Eğlenceni yaşayıp akşam tek başına evine geliyorsun diyor.
Hı hı.
Hani kimisi orada kalıyor, onlarla vakit geçiriyor.
Çok tanıdık birine benziyor yemin ederim.
Kim?
Ben. <laughs> Ben de böyleyim çünkü.
Ama sen gidiyor musun bir yerlere? Git, sen git.
Hı.
Ali'ye Biçim eğlenceden eğlenceye koşan bir çocuk.
Eğlence şeyi değilim yani. Eğlence adamı değilim yani. Sürekli eğlence kovalayan bir adam değilim ama şeyi de hani anlayış gösteririm ben. Sosyal arkadaşlık diye bir şey vardır abi. Yani bazen atıyorum çocuklar seni bir yere getirir.
Evet. Hı hı.
Bazen eşler seni bir yere getirir. Buna bir ad koymaya gerek var mıdır bilmiyorum. Çünkü sen ad koyduğun zaman bu sefer bu iş bittiği zaman üzülüyorsun, Zeynep gibi oluyorsun. Belki o fazla bir anlam yüklemiş olabilir o ortamlara. O ortamda herkes eğleniyor. Bu kötü yapmaz Ali'yi yani.
Yo, Ali kötü yapmaz çünkü ben de öyleyim. Ben de senin gibiyim. Yani ben de herkesi içim...
Ama dostlarım ve arkadaşlarım var.
Şimdi dost dediğin zaten bence uzun yıllara yayılmış bir kavram.
Evet. Tabii birkaç kişi.
Evet. O herkese dost olamazsın. Olma da. Hele şu dönemde olma. Dost kavramı artık eskisi gibi değil.
Doğru.
Çıkar uğruna. Yani senin hele bir de sosyal medyan falan güçlü değilsin. Bir vasfın yoksa kimse kimseyle artık. So, şu, bu orta şuradan bahsediyorum.
Arkadaşlıkta da sosyal medyanın... Ha.
Sosyal medya arkadaştan bahsediyorum.
Ha tamam.
Mesela Ali Biçim e, herkes hemen hemen arkadaş. Ama Mesut öyle değil. Mesut daha seçici davranıyor.
Hı hı.
Ama Ali herkesle arkadaş. Yani o şeyinden tut en düşük ismine kadar her ortamda onlarla vakit geçiriyor. Ama evine işte onu diyorum sana.
Onların çevreye ihtiyaçları var çünkü. Yani network denilen şeye ihtiyaç duyan insanlar onlar.
Tabii ki. Evet. Evet. Evet.
Normal, anlayabiliyoruz. Bizim mesleğimizin de belki yan etkisi olabilir. Hani daha ünlülerle beraber olmak, aynı ortamda olmak, iş işi doğurur kısmı. Burada efendim daha ünlüsü var, burada daha iyi bir yapımcısı var.
Evet.
Biz burada hep iş konuşuruz, eğleniriz ama zaten eğlence sektörü olduğu için o sektörün bir parçası olduğun için aslında iş ortamındasın sen.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Böyle. Zeynep de bunun farkındadır diye tahmin ediyorum.
Tatlı bir eleştiri tabii ki ki arkadaş oldukları için benim Jess'i eleştirmem, Jess'in de beni eleştirmesi gibi düşünün yani.
Esas burada Mesut'u konuşmak lazım.
Zaten burada asıl karakter bence Mesut.
Mesut sonuçta hani partnerini bayağı hani aa, konuktan yola çıkarak hani o da içini döktü.
Dökmüş, içini boşaltmış.
Bilmiyorum Ali ile Mesut hala partnerler mi?
Partnerler.
Sıkıntı yok yani.
Evet. Ya diyorum ya sen senin beni mesela bir şey eleştirmen gibi.
Rahatlar yani. Tamam.
Ben burada kötü niyet aramam çünkü Jess benim iyiliğimi ister. Çünkü onun iyiliği burada, yani benim iyiliğim onun iyiliği.
Doğru.
Onun iyiliği benim iyiliğim.
Ve bizim iyiliğimiz.
Biz yani evet ekip olduğumuz için onun kötü olması bana yansıtır.
Doğru. E doğru. Doğru.
Onu. O yüzden o da ona yapıcı bir eleştiride bulunuyor. Ben Zeynep'in yüzündeki yaptığı dokun, dokunuşlardayım. Bayağı değişti Zeynep. İlk çıktı Zeynep'le bu Zeynep'in alakası yok.
Öyle mi?
Alakası yok.
Ne var?
Yani bayağı değişti bu kız. Çok ufak dokunuşla yani yüzü komple değişti işte.
Anladım, ne var yani suratı?
Ağız şekli, burun şekli, onun gözü kaşı bayağı değişti. Dolgular falan var onda da, çene dolgusu.
Fazla mı kaçmış?
Hayır, çok natürel aksine.
Ha. Ama sen fark ediyorsun.
Dokunuşları beni hiç, tabii ki çok başka.
Tamam.
Biz nerede izlemiştik dış ses Zeynep'i? Harbiye'de miydi? Bir yere çıkmıştı. Yıllar evvel, altı yıl önce mi? Evet, o dönem düşün bak yıllar önce alakası yok.
Başka biriydi. Ama altı yılda da onun da yani ufak yaşlarda değil mi?
Bambaşka biriydi.
Hani suratının oturması biraz daha değil mi?
Kaç yaşında Zeynep?
Yaş alması değişir.
Kimi insan yaş aldıkça güzelleşiyor. Böyle bir şey de var tabii ki.
Evet. Ben altı yıl önceki adam değilim. Sen altı yıl önceki Yağmur musun fizik olarak?
Daha güzelim.
<laughs> Daha güzelim diyor. Efendim?
yirmi dokuz.
Şu anda yirmi dokuz. Siz yirmi üç yaşında görmüşsünüz kızı. Yani yirmi üç yirmi dokuz.
yirmi üç yaşında mıydı Harbiye'de çıktığında?
altı diyorsanız yirmi üç.
Tamam, daha güzelleşmiş. Ama dokunuşlar var.
E tamam, herkes de var. Yani bu sektördeki herkes de var.
Herkes de var.
Çok şaşırmamak lazım ama sen dikkati çektin tabii ki.
Evet.
İzleyenler en azından o gözle baksınlar. Bana geçti mi? Bana geçti. Çok samimi bir sohbet var sonuçta.
Yani birinde sitem ederken aslında döneceksin, birazcık kendine bakacaksın.
Çok samimi.
Ali.
Demet'ten girdin değil mi yine?
Evet.
Bak onu iyi hatırlattın.
Hmm.
Yani aynı şey bak demek ki sen de yapıyormuşsun. Zeynep de seni bu konuda ifşa etti.
Evet. Aynen.
Bana bu sohbet samimi olduğu için, doğal olduğu için tabii ki geçti.
Bana da geçti.
Güzel.